Ama geçmiş tarihte o zaman
Apo dışarı çıkıyorsa
Koskoca adayı tahsis ettik adama ya. Koskoca adayı ya.
Tamam.
Abicim Apo dışarı çıkıyorsa Özge Can Arslan'ın katili vardı ya, öldürüldü. Onun gibi bir dünya suçta çıksın. Bütün cezaevleri kapatılsın. Apo çıkıyorsa bak, Apo bir yarardan bir şey aftan yararlanabiliyorsa cezaevleri kapatılsın. Bu ülkede suç işlerini cezaevine atmayacaksın o zaman. Binlerce şehidin, binlerce çocuğun katilini, tamam mı? Afla dışarı çıkartabiliyorsan ben yarın birini öldürdüğüm zaman sadece benim kulağımdan çekilmesi lazım. İki tane tokat gönderin o zaman beni. Cezaevi yapılmasın. Bu konuda
Ya ülkede abi kadın kalmadı, kadın. Çocuklara tecavüz ediliyor. Bütün kadınlarımız, kızlarımız öldürülüyor. Devletten tek ses çıkmıyor ya. İşleri güçleri İmamoğlu.
Bir şey söyleyeceğim.
İşleri güçleri İmamoğlu.
Abicim, İsim ne senin?
Genel için söylüyor. Genel için söylüyor.
Geneli söylüyorum ben.
İşte genel yani.
Doğruya doğru konuşalım.
Ya gidiyorum bak şimdi gidiyorum kahveye. Şimdi gidiyorum kahveye.